Soğuk ve karlı bir kış sabahında ormanın derinliklerinde yalnız bir kurt uyanır. Gri tüyleri karla kaplanmış, gözleri ufukta yeni bir günün vaat ettiklerini arar. Açlık karnında bir sızı gibi dolaşırken karların altında izini sürecek avı dikkatle dinler. Rüzgarın arasında dolaşan hafif bir çıtırtı ona yakındaki bir tavşanın varlığını fısıldar. Sessizce patilerini karın üzerine hafifçe basarak ilerler. Soluğu buğulu havaya karışır, gözleri hedefe odaklanmış, olağanüstü bir sabırla bekler. Aniden fırlar, kar taneleri havada dans ederken hızla avına doğru koşar. Tavşan bir an gözden kaybolsa da kurt vazgeçmez. Sonunda uzun bir kovalamacadan sonra avına ulaşır. Karnı doyan kurt, gece yıldızları altında huzurla uluyarak yaşamın döngüsüne ve özgürlüğüne şükreder. Ormanın sessizliğinde yankılanan uluması, yalnızlığın içindeki gücünü ve hayatın kararlılığını anlatır.